Biten ürünler. <laughs> O çok heyecanlı. O yerinde duramıyor. İlk olarak heyecandan bu yerinde duramayan miseler su hakkında konuşalım. Watsons'ın miseler suyu gayet güzel makyajı çıkartıyor ama tekrardan almam çünkü gözleri yakıyor. O yüzden bence daha güzel miseler sular var diye düşünüyorum. Su damlacığımı görüyorsunuz. Çünkü banyodan getirdim. Hala da kullanıyorum. İçerisinde şu kadarcık falan kaldı. Ben bunu bir gün cildiye gittiğimde bana dermatoloğum önermişti. İşbirliklerinde çok fazla görmüyorum ama eczanelerde olan güvenilir bir marka. Ürünleri de çok güzel alınır. Yves Rocher'in bu Pure Menthe, Pure Menthe.
Yves Rocher Pure Menthe.
Bu yüz yıkama jeli. Bendeki yine karma ve yağlı ciltler için olanı. Gerçekten ciltte o sebum dengesini çok güzel bir şekilde sağlıyor. Cildi çok güzel makyajdan arındırıyor. Yağdan, kirli kalıntılardan arındırıyor. Sadece beni tek tatmin etmeyen özelliği köpürmemesi. Ya ben böyle foşur foşur.
Köpürsün istiyorum.
<laughs> Ama kesinlikle alınır. Çok güzel bir ürün. Note'un B B Concealer'ı. Çok sevmeyen var ama ben sevenlerdenim. Ben de oksitlenme yapmadı. Gerçekten B B Concealer. Çok güzel ince bir katmanda gözaltınızı kapatıyor. Bittiği için tekrardan alacağım. Anlatmaya gerek yok.